Afetle ilgili hakikaten Türkiye'yi derinden sarsan bu büyük afetle ilgili öncelikle neler söylemek istersiniz? Hakikaten bir kader miydi? Cumhurbaşkanı Erdoğan sıklıkla vurgu yapıyor. Bunun bir kader olduğunu söylüyor. Olan oldu diyor. Ama hakikaten bir kader mi bu yaşadığımız?
Tüm Anadolu coğrafyasında yaşayan yitirdiğimiz canlar ışıklar içinde uyusun. Bekleyenlerine ve enkaz altında kalanlara sabır diliyorum ve umut diliyorum öncelikle. Ben bir bilim insanıyım. Kader, fıtrat, alın yazısı gibi kavramlar teolojik, dini kavramlar. Ben bilim insanı olarak bilimsel bilgiyle konuştuğum için siyasi iktidarın veya herhangi bir siyasinin aslında çıkıp da herhangi bir doğa olayı karşısında bu maden kazalarında da diğer ölümlerde de dini terminolojiyle adlandırdıkları tanımlamaların benim nezdimde herhangi bir değeri yok. Çünkü ben günümüzde bu dönemde yani 21. yüzyıl dünyasında depremlerin bir kader değil, bir doğa olayının kendisini olmazsa olmazımız olduğunu, mitoloji döneminde Kral Poseidon'un mızrağını yere vurmasıyla, Çin'de balıkların kaymasıyla, Yeni Zelanda'da Mau Mau tanrısının sözleriyle ve Anadolu coğrafyasında öküzün kafasını salladığı rivayetiyle konuşulan deprem konusu günümüzde levha tektoniği dediğimiz kıtaların kayması teorisiyle ve kıtaların ve okyanus ortası sırtlarının açılması teorisiyle açıklanmış ve dünyada depremlerin levhaların hareketi neticesinde yer içerisinde biriken elastik deformasyon enerjisi dediğimiz gerilmenin aniden açığa çıkmasıyla meydana gelen olay literatürde, bilim dünyasında deprem olarak tanımlanmıştır. Deprem Anadolu coğrafyasında olmazsa olmazdır. Çünkü Anadolu coğrafyasında güneyde Arap ve Afrika levhaları ki arasında Kızıldeniz ve Ölüdeniz fayı vardır. Ölüdeniz fayı Hatay'a kadar gelir, Samandağ'a kadar gelir. Ve kuzeyinde bulunan büyük Avrasya levhasının sabit kalmasıyla hep verdiğimiz örnek şudur. Bir zeytinin çekirdeğini bastığınızda, özellikle işte bu dolmalık zeytin gibi düşünün aslında. İçindeki çekirdeği bastığınızda içindeki çekirdek doğuya veya batıya doğru gider. Üst taraf kuzey olduğunu düşündüğünüzde. Anadolu coğrafyası da aşağıdan Arap ve Afrika levhalarının sıkıştırması, yukarıdaki bloğun sabit olması neticesinde sıkıştırmakta, küçülmekte ve batıya, güneybatıya doğru kaymaktadır. Bu kayma kuvvetinin olması için de Kuzey Anadolu fay zonu ve Doğu Anadolu fay zonu gibi ve aslında Arap levhasının bizi sıkıştırdığı Bitlis Zagros Kenet kuşağı dediğimiz kuşakla ve aynı zamanda Afrika levhasının Anadolu'nun altına, Akdeniz'in altından Anadolu'ya doğru dalmasıyla aslında Kıbrıs Helenik yayınının oluştuğu ve bu neticede Batı Anadolu'da Ege sisteminde Horst ve Graben dediğimiz ovaların ve yükselimlerin oluştuğu ve açılma tektoniğinin olduğu bir durumla Anadolu coğrafyasındaki depremler açıklanır. Evet. O yüzden Doğu Anadolu ve Kuzey Anadolu fay zonu ve Doğu Anadolu fay zonu doğrultu atımlı faylanmaya sahip iki mekanizma olarak bu zeytin kabuğuna bastırılan her iki ucun kenarlarını oluşturmaktadır. Şu ucu Kuzey Anadolu fay zonunu, bu ucu da Doğu Anadolu fay zonu oluşturmaktadır. Kuzey Anadolu fay zonu doğu batı doğrultulu olup Doğu Anadolu fayı da aslında kuzey doğu güneybatı doğrultulu olup Bingöl'den başlayıp Ölüdeniz'e kadar gider. Hatay Samandağ'dan itibaren Ölüdeniz fayı başlar.
Evet.